Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monopoly elektronik bankacılığının kutu açılımını yapacağız. Bu arada ben bu kutu oyununu İstanbul'dan Toy Shop'tan aldım. Siz de istiyorsanız alabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada Monopoly elektronik bankacılığımız var gördüğünüz gibi. Şimdi açacağım ben bunu. Ben şuradan kaldırayım. Tek elimle açmak zorundayım. Açtım. Bu kutuyu koyuyorum şuraya. Evet, oyunumuzun içi böyle. Tabi ben bunu açtığımda böyle, bu bana böyle gelmedi. Ben bunu açtım böyle şeylerinden filan, naylonlarını filan. Bunları da böyle düzenledim. Böyle arkadaşlar, bunlar piyonlar. Bunlar gördüğünüz gibi piyonlar. Bu normal Monopoly'nin klasik zarı 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bunlar da kartlar, elektronik kartlar. Gördüğünüz gibi elektronik kartlar. Her bir piyona ayrı kart. Bunlar da şans kartları. Görüyorsunuz. Bunları da koyuyoruz. Bunlarda araba piyonu var. Sonra oyuncak gemi piyonu var. Sonra kedicik ve köpekçik piyonu var. Bu da post makinesi. Bu post makinesini çalıştırmak için iki tane alkalin pil gerekiyor. Ben koydum pili. Gördüğünüz gibi açıldı post makinemiz. Mesela atıyorum bir tane araba aldım. Buradan buna şu anda 18 lira yüklü olduğunu görebiliyorsunuz. Oyunun kullanım şeyi de burada. Kullanım kılavuzu da burada. Buradan oyunu öğrenebilirsiniz okuyup. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da oyunumuzun alanı. Şimdi göstereceğim size. Şunu çıkarayım. Oyunumuzun alanı da burada. Şunu da şuraya koyayım, tamam. Oyunumuzun alanını tek elimle açabilirsem iyi olur. Tamam, açtım. Birazcık büyük bir normal Monopoly Junior'a göre çünkü elektronik bankacılık. Gördüğünüz gibi sadece burada yerler değişmiş. Tabii hepsi değişmedi. Akvaryum eklenmiş. Buraya bir şey eklenmemiş galiba. Evet, eklenmemiş. Ondan sonra hız treni ve dönme dolap eklenmiş. Sonra buraya bir tane go-kart pisti eklenmiş. Müzeyle kütüphane aynı. Bir tane fırın eklenmiş. Buraya da taco büfesi eklenmiş. Tek bunlar eklenmiş arkadaşlar. Oyunun alanı da böyle. Buraya şans kartlarını koyuyoruz. Hatta isterseniz bir tane şans kartı çekeyim. Çektim, atıyorum bir tane.
Bu şans kartındaki yazıyı okuyoruz. Kodes'ten ücretsiz çık. Bu kartı gerekli olana kadar sakla. Şimdi biz bu Kodes denen yere girdiğimiz an, şimdi burada normalde ikinci turda para cezası ödeyip çıkıyorduk. Ama biz bu kartı oraya vererek hiç Kodes'e girmeden çıkabileceğiz arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Tabi daha çok şey var içinde. Siz de oyunu aldığınız anda onları okuyabilirsiniz. Oyun alanımız da böyle. Şimdi size post makinesinden para nasıl eksiltilir, artırılır onu öğreteceğim ve göstereceğim. Atıyorum şimdi araba kartını alalım. Bu araba kartına 2 lira yükleyelim. Bu başlangıçtan geçti diyelim. 1, 2. 2 kere artıya basıyoruz ve Monopoly parasına basıyoruz. Gördüğünüz gibi 20 lira oldu araba kartımız. Şöyle odaklayayım. Tamam, gördünüz. Atıyorum şimdi bu karttan 2 eksiltelim. Bir tane yer alsın. Mesela kütüphane alsın. Çünkü 2 maliyeti. Eksi 2'ye basıyoruz ve Monopoly'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi eksi 2 oldu. 18'e düştü. Şimdi peki bu kartın gemiye şey olsun, bir borcu olsun. Onun yerine gelmiş. Atıyorum evcil hayvan dükkanını almış. 3 maliyeti olduğu için şu home butonuna basıyoruz. Ondan sonra bunu çıkartıp şu gemiyi takıyoruz. Ve ona 3 lira yüklendi gördüğünüz gibi. Böyle böyle tabi bunun kullanma kılavuzunda da yazıyor. Oradan da bakabilirsiniz eğer bana güvenmiyorsanız. Oradan da bakıp okuyabilirsiniz. Ve bu Go'ya 3 kere basılı tuttuğumuz an kapanıyor gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar Monopoly Junior elektronik bankacılığını böyle tanıtmış olduk. Burada da isterseniz şunları tanıtalım. Bu köpekçik. Bunun özellikleri yazıyor arkada. Bu da kedicik. Oyuncak araba. Sonra oyuncak gemi. Onları da hepsi yazıyor. Böyle gördüğünüz gibi. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.